Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere semizotuyla iki tarifim var. Biliyorsunuz semizotunun faydalarını. Bunun için ilk yemeğim semizotu yemeği olacak. Bir poşet çiğden semizotu. Şöyle yarım su bardağı nohut haşladım. 2 yemek kaşığı aşurelik buğday yıkadım. Tuzum var. 2 yemek kaşığı zeytinyağı kullanacağım. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber. Bir tane kuru soğan ve 1 yemek kaşığı da salça kullanacağım. Hemen yemeğimin yapımına geçelim. Videomu sonuna kadar izleyip beğenmeyi ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tencereme 2 yemek kaşığı zeytinyağımı alıyorum. Bu arada ikinci tarifim semizotu kavurması olacak. Semizotu kavurması için ise bir poşet semizotunu haşlıyorum. Onda haşlanmış semizotu kullanacağım bu tarifimde. Semizotu yemeğinde ise çiğden semizotunu kullanacağım. Yani 2 poşet semizotu kullanıyorum şu anda. 2 yemek zeytinyağının üzerine bir tane kuru soğanı yemeklik doğradım, alıyorum. Ve soğanlarım pembeleşinceye kadar kavuracağım. Bir yemek kaşığı salçamı tencereme alıyorum. Salçamla da kavurmaya devam ediyorum. Evet, salçamın üzerine semizotumu alıyorum. Evet, yemeğimin üstüne yıkamış olduğum 2 yemek kaşığı aşurelik buğdayımı da alıyorum. Yarım su bardağı nohutumu da alıyorum. Yeterince tuzumu atıyorum yemeğime. Şöyle 3 çay kaşığı kadar. Ve 1 çay kaşığı da kırmızı toz biberimi atıyorum. Şöyle acılı güzel bir yemek olsun istiyorum.
Evet, yaz günü böyle hafif yemekler daha güzel oluyor. Sebze ağırlıklı. Evet, yemeğim hepsi bu kadar. Şimdi yemeğimin üzerine sıcak suyunu ilave ediyorum. Ara ara suyunu karıştırarak sıcak su ilave edebilirsiniz. Göz kararı. Ve yemeğimi pişmeye bırakacağım. Semizotu yemeğim pişerken diğer ikinci tarifim olan semizotu kavurmasını sizlere göstereceğim hemen. Evet. Yemeğime yeteri kadar suyumu koyduğumu düşünüyorum ve pişmeye bırakıyorum. Evet, yeteri kadar haşlanmış olan semizotumu süzüyorum. Evet, semizotu kavurması için malzemelerim 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 3 tane yumurta, yeteri kadar tuz, 1 yemek kaşığı salça kullanacağım ve haşlanmış semizotum var. Hemen yapımına geçelim. Semizotu kavurması için 2 yemek kaşığı zeytinyağımı tavama alıyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı üzerine ilave ediyorum. Evet, tereyağımın erimesini bekliyorum. Evet, bu semizotu kavurması da çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Sadece çiğden yapmamalısınız bunu. Çünkü semizotu sulanır. Güzel bir görüntü oluşturmaz. Lezzeti de kötü olur. O yüzden haşlayıp semizotunu yapacağız. Bir tane kuru soğanı yemeklik doğradım. Alıyorum yağıma. Ve güzelce kavuralım.
Semizotu yemeğim de pişiyor. Altını kıstım. Ve bir yemek kaşığı salçamı alıyorum. Salçamızı da güzelce çevirelim soğanımızda. Ekşiliği gidene kadar. Şöyle bir kaşık tuz alıyorum. Haşlanmış semizotumu tavama alıyorum. Bu bana yetecektir bu kadar. Bu aşamada altını kısıyorum. Evet, şöyle güzelce bir karıştıralım. Evet. Altını kapatıyorum. 5 dakika altı kısık pişmeye bırakıyorum. Evet, yumurtalarımı hemen semizotu kavurmama katıyorum. Şöyle karıştırıyorum. Evet, kapağını kapatacağım. Kendi kendine tekrar pişmeye bırakacağım.
Semizotu tariflerim hazır. İki çeşit semizotu tarifimle bugün size sunum yapmıştım. Bir tanesi semizotu kavurması yumurtalı, diğeri ise semizotu yemeği. Hemen semizotu yemeğimizi şöyle sarımsaklı yoğurtla servis yapabiliriz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Farklı lezzetlerde, farklı videolarda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalınız.